Mehboob de dekhne karan.
Didn't even get to cross.
Selam arkadaşlar, GoodGaming'e hoş geldiniz ve ben Serhat. Bugün sizlerle yepyeni bir tane Wolfteam Gameplay ile karşınızdayım. 4. bölüm galiba bu. Farklı bir tane hesapla karşınızdayım. Çarını veren arkadaşıma çok teşekkür ederim. Aga ya neden bu dalıyor ya böyle? Ben dalarım aga böyle o zaman. Bir dakika gençler, ben şu mouse'a bir vurayım, düzeliyor öyle ya. Ya dalma şöyle işte ya. Üf, sniper diyoruz, ne dalıyor piç ya. Gel gel gel. Kasma olmasa yemin ederim ki öyle bir vuruşlar yaparım ki. Daha demin bir vuruş atmışım, akıllara zarar. Arkadaşlar. Ahmet her taraftan çıkabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Hadi gel. Come on baby. Bu sanırım eskiden oyunun en iyi silahıydı arkadaşlar. Şu an şey yaptım. Adı neydi onun? Oyunun sesini kapattım. Biraz kötü olacaktır. Videoda da kötü bir tane şey yaratıyor. Uy gel buraya, gel gel. Ya nereden dalıyorsun ya? Nereden buluyor bu yerleri var ya, şaşırıyorum he. Çok malca yerler buluyor cidden. Uf, çok güzel yedi be. 3 vuruşu da böyle atıyorum. Çok ballıyım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi cumartesi, bugün günlerden cuma. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Montaj zaten bildiğiniz gibi bok gibi uzun sürüyor. Lan arkadan gelmiş de ben diyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an Yavuz Sultan Selim'le oynuyorum. Yavuz Sultan Selim'le oynuyorum. Karakterimiz 250 canlı. Çok güzel bir tane. Ya sıçacağım ama ya. Gel. Gel lan gel. El vericiyle illa dal diyor he. Mal ya vallahi mal. Az pusar insan he. Az insan pusar pusar. Arkadaşlar Pokemon inanmayan varsa alttan hemen GoodGaming yazalım. GoodGaming Serhat diye hatta gönderdik. Hadi biraz coşalım bebeğim. Uuu, süper yedi be. Arkadaşlar bugün dehşet vuruşlar atıyorum ya. Bugün ne oldu bana? Bugün ben ben değilim. Bu nasıl bir cümle oldu lan? Bugün ben ben değilim. Üf. Tekrardan vuruyoruz. Ahmet'in rütbe düşük olduğu için yazamıyor bir şey.
Bir yazsa var ya neler yazacak. O arkamızdaymış ya. Bu da böyle bir vuruş oldu. Süper vuruşlar yapıyor bugün. Ne oldu bana lan böyle? Arkadaşlar Wolf Team'e yama geldi. Gayet de güzel olmuş. Hayvan gibi öldüm Ahmet'e video dışında programları falan çalıştırayım derken yine aynı vuruş ya. İsteksizce vuruşlar yapıyorum. Gel abisi gel. Gel ses kasacağım biraz. Sonunda ölelim yani bence. Akıllıca. Ve X1. Hadi koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar Wolfteam serilerimizi gerçekten fazla izlendiğini gördüm. Ben de devam etmeye başladım. 5 dakika sonra video kapanıyor. İşte bu. Çok süper. Hadi bakalım ne yapalım şimdi. Şöyle gidelim. Ses kasarak gidelim. Git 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 git. Acayip derecede ses kasıyorum lan. Neredesin? Ahmet. Ses kasmaktan ciğerim soldu. Ay yeter artık, ses falan kasmayacağım ya. Bodozlama gireceğim. Bakalım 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 neredesin? Ya kimse yok lan. Oo yanımdaymış. Gel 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 gel. Yine öldürdü ya. Ballı çocuk arkadaşlar. Al bakayım el vericimi. Oo bir şey düşündüm de geldi, neyse siktir et. Ahmet geldi. Tamam ver şunu. 2500 bir tane KD'miz var, müthiş. Gel bakalım şimdi. Oo biraz daha geç vursaydık ve dehşet bir tane vuruş. Gel hadi gel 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 gel. Gel gel ya, bok var. Bir yerden çıkar o yine. Panel mi? Ananın. Amanın. Nasıl öldüm ben ya? Ya abuçkeyi de yapmıyor bu hamadak nasıl bir tane karaktersin. Nerede şimdi, hangisini alsak? Aldım. Zayt. Sargısız daha güzel bence Zayt. Dur şu mouse'u tekrardan ben vurayım. Quickscope atabiliriz belki. Ya illa gel diyor, benim mermi manyağı etti. Şu an bilgisayar var ya.
Oo, tekrardan güzel bir tane vuruş sergiledim. Hadi bir tane güzel vuruş. Hadi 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 hadi. Tam şu okun üzerine tutacağım. Üf, çok güzel yedi be. Hadi gel. Oo, kaç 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 kaç. Yanlış şey yaptım ben. Bir tane dönelim. Şöyle bakalım. Aa, lap! Ananı satayım. O nasıl heyecandan. Aga nasıl vuramadım ben ya. Şu mouse sıkmadı ya. Değiştireceğim mouse'u zaten arkadaşlar. Zahit'le coşalım. Tövbe tövbe. Cenabet misin nesin oğlum? Nasıl saklanmış oraya? Şöyle bir kere şunun üstüne çıkıp dönelim. Lop. Hadi gel. Gel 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 gel. Bak yemin ederim ki söveceğim bak. Yemin ederim ki video dışı söveceğim. Dal dal bok var ya. Of! Ne indirdim ama. Gel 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 gel. Hadi gel. Uf. Fena oldum ya. Keşke ben alsaydım. Lanet olsun bu hayat. Birkaç saniye sonra video kapanıyor. Maalesef. Ben de video uzun tutmak istiyorum ama render bana giriyor. Çok dehşet bir şekilde. Ses kasıyor. Öl lan, yeter artık, yeter. Sonunda en ezik bir şeyle öldürdüm. Yeter lan. Gel. Şunu bir son anda öldüreyim ben. Hadi bir fake atalım. Oo, arka kafa. Çok güzel bir tane arka kafa attım. KD'miz kaçmış. KD'yi de göremiyorum ki anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra gelin, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hesap zaten gayet de güzel. Çok süper. Evet, bir videomuzun daha sonra gelin, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.